Efendim, İran'da ahlak polisliği kaldırıldı mı kaldırılmadı mı? Önce resmi olarak kaldırıldı dendi ama bu İran basını tarafından yalanlandı ve şimdi son bir açıklama daha geldi. İranlı yetkili görevleri sona erdi ifadesini kullandı. Yani tartışma hala son bulmuş değil ve kafa karışıklığıysa devam ediyor. Biz de siyaset bilimci Arif Keskin'le bu konuyu konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Keskin.
Hoş bulduk Kaan Bey.
Efendim şimdi İran'da ne oluyor? Yani son gelen açıklama iyiliği emretme ve kötülükten sakındırma merkezi sözcüsüne ait. Yani resmi bir niteliği yok. Peki resmi bir makamdan ne zaman bir açıklama gelecek? Bu kafa karışıklığı ne zaman giderilecek sizce?
Ya aslında burada ciddi bir kavram kargaşası var. Bunların bazılarını açıklamakta fayda var Kaan Bey. Yani Türk toplumunu aydınlatmak açısından.
Buyurun.
Bakınız, öncelikle şudur. Bir defa İrşat Devriyesi bir uygulama biçimi değil, bir kurumdur. Yani bir güvenlik güçlerine, İran'da Niru İntizamı denilen güvenlik güçlerine diye bağlı, bir polise bağlı bir polis birimidir. Yani bir birimin ismidir. Bunu ne için söylüyorum? Yani İrşat Devriyesi lağvedildiğinin demesi şu değil ki yani daha sokakta denetleme yapılmayacak, şu yapılmayacak, bu yapılmayacak. Yani İrşat Devriyesi'nin lağvi kurumun lağvidir. Kurumun tatil edilme, kapanması anlamına geliyor. İnsanlar onu yanlış anlıyorlar. Yani kadınların hayatlarına olan denetleme, kontrol ve diğerleri devam etmeyecek anlamına gelmiyor. Bu bir önemli. İkinci önemli bir husus şudur. Yani tartışmanın özünü de şu oluşturuyor. Mahsa Emini'nin öldürüldükten sonra şöyle bir tartışma vardı. Aslında tesettür konusu, insanların sosyal yaşamdaki konusu din, değer, inançla ilişkili bir şeydir. Bireyin dinle, değerle, inançla ilişkisiyle ilintili bir şeydir. Doğal olarak bu kültürel bir konudur. Kültürel bir konuyu polislerin kültürel konuya müdahale etmesi sorunun özünü teşkil ediyor. Aslında Mahsa Emini'den sonra yaranan bütün sorunlar polisin bu sürece dahil olmasıyla ilintilidir. Eğer biz polisi bu süreçten geri çekip bu sürece farklı birimleri dahil edersek sorunu biraz daha çözebiliriz. Hatta sorunun özüyle ilişkili daha sağlıklı bir ilişki kurma şansımız olabilir. Bu nedenden dolayı İrşat Devriyesi polise bağlı. Polise bağlı bir birim olması sebebiyle Mahsa Emini'nin öldürülmesinin hemen akabinde lağvı gündemde zaten. Yani şöyle bir durum var. Zaten İrşat Devriyesi bu haliyle olmayacak. Bu haliyle olmayacak. Ve o İran basın değil, el alem radyo televizyon, resmi televizyonu olarak şey yapıyor. Yani aslında İrşat Devriyesi bir kurumdur. Polise bağlı bir kurumdur. Polisin buradan şeyini kesiyorlar. Biraz önce söylediğimiz Han Mehmet'in iyiliğe davetin dediği de şey budur. Güvenlik güçlerinin şeyi, görevi burada bitmişti diyor zaten. Yani bunun anlamı şudur ki polisten bu görevi alıyorlar.
Şimdi bu kapsamda aynı kaynaklardan gelen bir açıklama daha var.
Polisten bu...
Sizin dediklerinize ek olması amacıyla ben de ifade etmek istiyorum. Sözünüzü kestim, kusura bakmayın. Başörtüsü uygulaması modern bir yöntemle sürebilir de deniyor. Yani siz de biraz önce ifade ettiniz. Ahlak polisi, irşat devriyesi birimi kapatıldı. Bu konuyla ilgili yeni uygulamalar ilerleyen zamanlarda belli olacak. Ki bu doğrultuda başörtüsü uygulaması modern bir yöntemle de sürebilir açıklaması var. Bu nasıl olacak sizce?
Evet, o farklı bir süreçle aynı denetimi devam edecekler. Üçüncü bir konu Kaan Bey. Mesela Türkiye'de bir kavram kargaşası olarak da var. O da şudur. Ahlak polisi, irşat devriyesi ahlak polisinin bir parçasıdır. Ahlak polisi de sayılıyor. Ama ahlak polisinin sadece bir birimidir. Ahlak polisi irşat devriyesinden daha geniştir ve daha farklı alanlarla ilgilidir. O nedenle ve bunlara bir tür de toplumsal ahlak güvenliği birimi olarak adını da veriyorlar. Bu mesela örnek veriyorum, İran dini kuralla yönetildiği için örnek veriyorum alkolü içkiler de yasaktır. Kumar da yasaktır. Bir sürü iş. Bunlar hepsi ahlak polisinin yetki alanına giriyor. Yani ahlak polisinin yetki alanları sadece dışarıda irşat devriyesinin yaptığı işler değil. Yani irşat devriyesinin lağvedilmesi ahlak polisinin lağvedilmesi anlamına gelmiyor. Bu da başka bir kafa karışıklığı ve bu da aslında tartışmanın doğru şey yapılmasını zorlaştırıyor.
Evet.
Yani ve en önemli, diğer en önemli konu da irşat devriyesinin kapanması bile İran'daki kadınların sorunu çözmüyor.
Evet.
Yani kadınların sorunu sadece sokakta zorunlu tesettür konusu değil. Kadınların sorunu çok daha geniştir, çok daha büyüktür.
Çok daha geniş ve bu konudaki de aslında yine aynı şekilde siz de ifade etmiştiniz.
Buyurun, buyurun.
Önceden konuştuğumuzda da belirtmiştiniz. Bu protestoların devam edeceğini de ifade etmiştiniz. Çok teşekkürler Sayın Keskin, ifade ettiğiniz değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim.